Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Yine bir akşam oldu. Borsa yine bugün gelene geçeni çarptı. Sabah ne demiştik? Saatlikler bakın. Saatlikler gösteriyor burada. Saatlikler sat verdi. Düşüş devam edecek demiştik ve düşüş devam etti. Gördüğünüz gibi hala sattayız. Şurada gösterge görüyorsunuz. Aşağı inmeden döndüğü için bu al sayılmıyor. Mutlaka, mutlaka aşağı inmesi lazım. Aşağı inecek, aşağıda birleşecekler. Ondan sonra bu al demektir. Zaten saatlik mak da hala satta. Bak hala üstüne çıkamıyor. Eksi bölgedeyiz, negatif bölgedeyiz ve hala yukarı çıkamıyor. Şu an uzmanların bir tabiri var ya, destek dedikleri. Şimdi ona göre bir destek noktası belirtirsek yarın bakın şu fiyatı görüyorsunuz. 10.437. Artık burası son nokta. Buradan döndü döndü. Dönemedi. Artık aşağısı hedef belli. Hedefler. Hedef. Bir ana hedefimiz var. Bir hedeflerimiz var. Bakın ilk hedefimiz şurası. Ardından şurası. Ya bunlar zaten kısa vadeli bize tepki hareketlerinde para kazanacak yerler. Ama günlükler şu an maalesef ki satta devam ediyor. Günlükler maalesef ki satta devam ediyor. Yarın takip edeceğiz. Bu arada diğer hisseye de bakalım hemen. Koç Holding'e bakalım. Evet, Koç Holding o da şu an günlük satta. Satta ama artık herhangi bir kötü bir haber gelmezse büyük ihtimalle bu buradan dönecek. Yataya sarmış durumda. Hemen saatte bakalım. Saatlik hala satta. Saatlik makta hala satta. Ardından hangi hissemize bakalım? Türk Hava Yolları'na. Evet, Türk Hava Yolları'nın saatlikleri geçici olarak al vermiş. Hemen günlüğe bakalım. Günlükte Türk Hava Yolları'nın günlüğü de hala satta. Yani yukarı hareketler olsa bile bu hala tepki kıvamında olacak. Büyük ihtimalle şu bölgeyi görecek tekrar. Görünen o. En son olarak da hangisine bakalım? BİM'e bakalım. Evet, BİM'in günlükler iyice dibe inmiş. Al vermek üzere destekte. Yarın takip etmek gerekiyor. Saatliklere bakalım. Evet, BİM'in saatliklerde al vermiş. Yukarı tepki vereceğini gösteriyor. Zaten büyük hisseler gördüğünüz gibi karşınızda.
Diğerlerine bakmaya gerek var mı? Bence gerek yok. Velhasıl ayın 28'de biliyorsunuz vadelilerde vade sonu. O nedenle de son 3 gün boyunca çalkalamaya devam edecekler. Maalesef ki çalkalayacaklar. Biz de saatliklere bakarak herhangi bir hata yapmadan işlem yapmaya devam edeceğiz. Videom burada bitmiştir. Herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere.